Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Roblox'un sizlerle birlikte Minecraft'ta TNT modu deneyeceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Şöyle oyunu açalım. Başlayalım. Mod güzel bu arada. İsterseniz modun linkini açıklamaya bırakırım. Oradan bulabilirsiniz modu, paketi yani. Şöyle haritamız yüklensin.
A few moments later.
Evet. Orada böyle nasıl desem, şurada yukarıda bir yerlerde emoji yapıyoruz ya, onun oralarda böyle direkt üçüncü şahıs olarak gözüküyor. Onu nasıl yapılıyor bilmiyorum ya. Bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Şuradan birinci şahıs önden şöyle. Evet, şimdi şunu şöyle atalım. TNT'leri alalım. Şimdi dışından başlayalım. Bakalım nasılmış. Ne oluyor? Fırlatıyoruz mu? Çok iyi. Aa, güzelmiş bu arada. Bak sen.
Bak sen paşama ya.
Çok iyi lan. Oha. Şöyle bir tane fırlatayım. Onun sonuna kadar kazarım bu arada. Bir sürü göndereyim de ben. Ne oluyor lan, mağara varmış orada. Hatta şöyle direkt en aşağı gideyim. Fırlatıyorum ben, bu oyunun en altına kadar gider artık. Buraya son bakarız. Şöyle çık çık yukarı. Şimdi sıra bizim normal TNT her zamanki. Şuradan bir tane sonra bakalım. Çakmak. Tamam. Yaptık. Normal TNT. Hadi. Fazla bir şey yapmıyor. Sıradan. Bir de buna bakalım. Bu ne? Niye koyamıyorum? Bunu bilmiyorum niye koyamıyoruz. Oo, bu neymiş lan, güzel gözüküyor. Herhalde bu ne işe yarıyor bakayım. Ne oluyor? Asit mi lan bu? Böyle değil mi? Aa, can yeniliyor. Yok, asit mi can mı anlamadım. Ha, asit. Bir dakika, hayvanların yanında deneyeceğim. Gel. Hadi. Yine bakalım yine ne olacak. Güzelmiş bu arada. Neyse, bunlardan denedik sıra. Bundan o, bu nasılmış lan? Arkaya çıkalım bakalım. Bu nasıl? Ha, TNT fırlatıyor. Bu da güzel, bu da güzel. Fena değil. Şimdi sıra Nether. Bu neymiş?
Evet. Her yere alev atıyor. Bu da çok güzelmiş bu arada. Sıra zombi. Bu ne lan? Bu da güzelmiş. Bir anda patlıyor tekrar deneyeyim mi? Ama biraz telefon kastı. O biraz telefonu kasıyor ama fazla iyi değilmiş ya sıra bunda. Bu ne? Sonic. Sonic TNT. Hop. Bu neymiş lan? Oo, acaba ne şurada hayvanlar üzerinde deneyelim. Hayvan. İnek, özür dilerim inek. Ne oluyor? Güzel ya, pek bir şey lava. Acaba lav mı fırlatıyor etrafa? Bakayım. Oh, çok güzelmiş. Benim için şu anlık en iyisi bu. Bir de Nether. Bir o, iki de Nether. Bence bir lava, iki de Nether. Sizin en sevdiğiniz hangisi yorumlara yazmayı unutmayın. Şunu şöyle atayım. At, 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 at. Tamam. Şunu şöyle gönder. Oy, oy, oy. Şimdi sen, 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 sen. O üç tane en son alırız. Evet, şimdi Disco TNT. Disco TNT. Allah Allah, merak ettim nasıl bir şey. Şunu hemen şuraya koyalım. Ne oluyor? Aa. Acaba hayvanlar hareket ediyor mudur? Nerede o hayvan? Hayvan yok mu lan? Orada domuz var. Şşş, gel buraya domuz. Bir dans ediyormuş. Aa vallahi hareket ediyorlar. Bu renkleri de tavukların nereye? Dans ediyorlar galiba. Aa vallahi dans ediyorlar. Zıplıyorlar lan. Bakın. Ay, dur şunu tavuklara yakalım. Hangisini iş kolaydı? Şimdi bu. Ekol değişik bir ismi var. Ne oluyor lan? Yer sallanıyor. Ha deprem. Onun satayım. Deprem oluyor. Ha deprem yapıyor. Güzelmiş. Bu da güzel. Bu Impossible. Bakalım bu nasıl? Hadi. Oyunum dondu. Logo çok güzelmiş ama telefonumu kastırıyor biraz. Ama yani iyi hadi ya, pek güzel değil ama güzel. Yer çekimi. Allah Allah, yer çekimi nasıl?
Ana havaya doğru çıkıyorum da. Ne güzel. Bu da güzelmiş. Bu Healing. Can mı yeniliyor? Bu galiba can dolduruyor. Şöyle deneyelim. Aynen can dolduruyor bu. Evet, can dolduruyor. Ultra TNT. Hadi bakalım. Bu nasıl? Oo, bu çok güzelmiş. Bayağı yeri patlattı. Şöyle bir tane koyayım. Orada TNT'leri patlatmak için üstüne tıklamıyorum. Üstüne tıklayı kalıyoruz. Böyle basılı kalıyor. Mesela bakalım öyle. Hop, hop. Ama yanlışından koyduk. Kaç telefon kaçacak. Ultra TNT koyacaktım. Deprem yaptım yanlışlıkla. Keşke ben şurada iki tane koydum bir tane. Bence bu çok güzel. Benim şu anlık bir numaram bu oldu. Ne oluyor lan? Havada patlıyor ya. Şimdi yıldırım ne yazıyor? Oo, yıldırımmış. O güzelmiş bu arada, bunu tekrar edelim bir. 3 tane koyayım hatta. Kaç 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 kaç. Güzel güzel. Bence bu da güzel güzel. Evet.
Allah belanı versin. Kim bu amına kodumu? Ya amma amına sıçtın oyunun içine la.
Şans blok yazıyor. Şans TNT'den olabilir ki. Rastgele. Aa, işe giriyor. Bakalım neler. Oo. Güzelmiş. Şöyle 3-4 tane falan. Aa, elmas lan. Oha. Çok iyi. Elmaslara bak. Topla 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 elmasları. Çok iyi lan. Var ya, bunu normal önde yapmamız lazım. Çok iyi olur. O ne attı? O da blok attı. Bakalım. O elmaslara bak. Şöyle bakalım. Dur, dur, dur. Atalım elması. Hop. Bu da güzelmiş. Şimdi 3 tane, son 3 tane kaldı. Onları da deneyelim. Sonra bu ne? Oo, büyükmüş lan bu. Bayağı büyükmüş hem de. Bu ne? Hadi. Patla artık.
Ben bir şey anlamadım. Ananı avradını, bu ne? Oha. Oha. Hangisi değil? Bir tane koysam var ya, telefon patlar. En iyisi ben kaçayım şöyle. Kaç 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 kaç. Telefon ben yapacak şimdi. Sabah yapayım ben. Aa, yapamıyorsun. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Ananı satayım, şuraya baksana da. Şunu muydu? Şimdi bu ne? Roket. Havaya uçuyor. Ben de bu işe yaramıyor. Şöyle üstüne çıkayım. Yapmaya çalışayım derken beraber uçarız sanmıştım. Güzel, bu da güzel. Polar TNT. Bu ne? Ne oluyor? Aa, her yere donduruyor. Ay. Bakalım ne oluyor. Güzel güzel, bu da güzel. Bir tane bizim yanımıza koyuyor, bir tane de. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bir videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda ne çekeyim yorumlara yazmayı unutmayın. Minecraft videosu mu çekeyim, ne çekeyim yorumlara lütfen yazın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.